Tanas abi, bugünkü rotamız neresi?
Büyükada.
Büyükada'ya gidiyoruz değil mi?
Evet, çekimlere gidiyoruz.
İyi, hadi bakalım.
Hadi hayırlısı olsun.
Evet arkadaşlar, Büyükada'ya ayağımızı attık. Şöyle güzellikler bizi karşılıyor. Hediyelik eşyalar. Tanas abi de direkt şurada zaten. Tanas abi de çekime gidecek birazdan. Çekimi var. Netflix'te şey var. Netflix'te anlaşıldı. Lefter'in hayatında anlatan bir dizi çekilecek. Film miydi abi, dizi miydi?
Film diyelim.
Film. Filmde işte Tanas abi de rol alacak. Büyükada'da çekiliyor. O yüzden biz de Büyükada'ya geldik. Ama buralar gerçekten iyi, güzel. Şu bambular hoşuma gitti.
Fıstık Ahmet'in kız kardeşinin dükkanı vardı. Neresi? Bu, bu burada aşağıda mı? Neydi dükkanın ismi?
Deniz kabuklarından güzel hediyelik eşya yapmışlar.
Heh. Burada bir börek yiyecek bir yerimiz de yok değil mi? Nerede?
İçerisi de bayağı
İleride var mı?
iyi arkadaşlar.
Var mı? İleride mi? Tamam gel Bahadır.
Devam ediyoruz. Burada yine arkadaşlar şey, Eminönü tarafından gelen yine hediyelik eşyalar var. Eminönü'nde de var bunlardan yani. Yalnız şu iyiymiş. Kahve takımı. Adanın zabıta memurları arkadaşlar, atlı.
Adayı dolaşırken ilginç bir mezarlığa geldik arkadaşlar. Burada Latin Katolik mezarlığıymış arkadaşlar. Yani e, şimdi şöyle, niye ilginç diyorum? Şimdi arkadaşlar e, fetihten önce buralar hep Ortodoks Rum ve Batı Roma'ya aitti buralar ama e, zannedersem buraya tarihini de belirtmemişler. Ancak e, Katolikler biliyorsunuz arkadaşlar e, Konstantinopol'e geldiği zaman Ortodoksları bayağı bir kılıçtan geçirmişti. Sanırım o günlerden kalma. Mezarlık da olabilir yani, bilmiyorum da. Şöyle içeri biraz yoğunlaşalım diyeceğim ama şurada bir mezar dikkatimi çekti. Size şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Ee, Türkçe biliyor musunuz? Do you speak Turkish?
Yeah.
Türkçe biliyorsunuz.
Ε, τι λέει,
Biraz.
Biraz biliyorsunuz. Katolik misiniz?
Ε, Ortodoks.
Ortodoksunuz. Bu Katolik mezarlığı benim ilgimi çekti. Neden ilgimi çekti? Çünkü fetihten önce, Fatih Sultan Mehmet Han'dan önce Roma, Bizans'tı.
Önce. Aha.
Roma, Bizans Ortodokstu. Değil mi? Justinianus falan Ortodokstu.
Ο Ιουστινιανός ήταν Ορθόδοξος, δεν ήτανε; Ε, Byzantine ε,
Νομίζω, δεν ξέρω.
Ortodoks.
Orthodox.
Peki Katolik mezarlığı burada
Catholic ε, ε, diğer.
diğer mezhep,
Diğer dil.
diğer din. Bu Latinler, Lati, yes, Latinler e, buraya geliyor.
Diğer e, Latin, Latin Katolik.
Latinler Ortodoks Bizans'ı kesiyorlar, biçiyorlar, öldürüyorlar. Kill.
Aha.
Değil mi? Peki e, Latinler, Latinlerin mezarı mı burası?
Η καθολ...
Şövalyelerin falan mı? Latin şövalye.
Latin.
Şövalye. Karvali. Şövalye, asker.
Asker.
Mezar. Bunları, bun, bunlara mı ait yani? Bunun tarihçesi de yok, değil mi?
Bilmiyor. Bilmiyorum.
Story, story de yok. History, history de yok. Evet arkadaşlar, böyle bir şey.
E, e, tar- tarih yok.
Ee, tarih yok yani de işte burada ilginç bir mezar. Peki, thank you so much.
Bilmiyorum.
Thank you so much.
Evet arkadaşlar, adalardan gün batımı. Gerçekten güzel bir görüntü arkadaşlar. Rotamızı bugün nereye çevirmiştik arkadaşlar? Büyükada'ya çevirmiştik. Videomuzu yavaş yavaş burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olun, beğeni yapın, paylaşım yapın arkadaşlar. Ee, bin aboneye ulaşmam lazım. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerimle arkadaşlar herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın efendim.